Şimdi obezitede genetik yön çok önemli. Çünkü bize gelen obezite hastalarına baktığımızda hastaların yaklaşık yüzde sekseninde bir aile öyküsü muhakkak var. Bunun için herhangi bir e, tedavi gördünüz mü obezite için? Bu ilaç tedavisi olabilir, diyet olabilir.
Hayır. Diyetisyen eşliğinde zaman zaman evet.
Kontrolünde yaptınız, veremediniz öyle mi? Verdiniz yoksa tekrar kilo mu aldınız?
Verdim, sonra pes edip geri alıyorum.
Hocam biz obezite obezite diyoruz da bu obezite nedir? Şişmanlıktan farkı ne?
Ya obezite e, aslında belli, kısaca vücutta çok fazla yağ dokusu birikmesi demek. Ama bizim dediğimiz tıpta obezite diyebilmemiz için bir kişiye onun vücut kitle endeksine bakıyoruz. Bu o kilonun boyun karesi bölünmesini elde edilen bir rakam. Bu kırkın üzerindeyse hastaya e, morbid obez, eğer otuzun üzerindeyse e, obez deniyor. Mesela Demet'inkini hesaplayalım şimdi.
Hesaplayalım.
Demet kilon kaçtı?
yüz on beş,
Boyun kaç?
bir yetmiş bir.
bir yetmiş bir. Şimdi senin e, vücut kitle endeksin otuz dokuz buçuk. Yani artık sen morbid obezsin. Yani otuzun üzeri obez, kırkın üzeri morbid obez, yani öldürücü obez.
Şunu merak ediyorum ben. Obezitede ne gibi tedavi yöntemleri izliyorsunuz? Sadece cerrahi mi yoksa başka tedaviler var mı?
Şimdi hastalara tabii ki bu daha önce bir takım medikal tedaviler denemek gerekiyor ameliyat olmadan önce ya da ameliyata karar vermeden önce. Bunlar ne? En önemlisi diyet tabii ki. Yani birçok hasta da yapıyor, bu deniyor. Bunun dışında ilaç tedavileri var ve e, hayat tarzı değişikliği yapması gerekiyor hastanın. Bu spor olsun, yeme biçimleri olsun, hayat tarzı haline getirmesi gerekiyor. Bunlar yapıldıktan sonra, kontrol altında yapıldıktan sonra hala başarısızsa hasta, o zaman hastaları cerrahi yönlendirmek lazım. Genel olarak kriterimiz vücut kitle endeksinin otuz beşin üzerinde olması. Eğer otuz beşin üzerindeyse ve obeziteye bağlı ek bir yanlış hastalığı varsa hastalar ameliyat olabiliyor.
Şimdi peki ne yapacağız hocam? Bizi nereye yönlendireceksiniz?
Şimdi ne yapacağız? Demet'e bir takım tetkikler yapacağız. Bu tetkikler sonucunda onun bu tip bir ameliyata uygun olup olmadığına karar vereceğiz.
Kilolarından şikayetçi olan ve morbid obez olduğu anlaşılan Demet'in tedavisine karar verilmesi için önce bir dizi tetkikler yapılacak. Önce kan tahlilleri. Tetkiklere uzman diyetisyenimizle Demet'in vücut ölçümlerini yaparak devam ediyoruz.
Tabii istediğimiz değerlerin üzerinde yağ oranı.
Demet'in tansiyonu ölçülüyor.
Tansiyonumuz yüksek çıktı. yüz altmışa yüz çıktı. Yani on altı on. Biraz yüksek. Daha önceden tansiyonla ilgili bir sıkıntınız var mıydı?
Yok.
Obezite hastalarında tansiyon beklediğimiz bir şey.
Ardından doçent doktor Yelda Teyyareci'nin yardımlarıyla E K G çekimine, yani kalp ritmi kontrolüne giriyoruz.
E, Demet Hanım'ın kalbinde fonksiyonel ya da yapısal bir bozukluk görünmüyor. E, hipertansiyona bağlı bir iz de görmüyorum şu anda. Ekokardiyografik olarak da E K G olarak da damar hastalığını düşündürecek bir bulgu yok.
Kalp sağlığı iyi olan Demet'e şimdi de akciğer röntgeni çekilecek.
Çekin, patlatın. Verin, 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 zorlayın.
Obezite tedavisi tetkiklerimize akciğer solunum testiyle devam ediyoruz.
Kuvvetli verin. Verin, verin.
Hipotiroidi olan, yani tiroid bezi yavaş çalışan Demet, şimdi de tiroid muayenesine giriyor.
Sizin de küçük bir tiroid e, bezi ele geliyor. Fakat nodül yok içinde bence.
Şu aşamada Demet Hanım'ın operasyon için zaten bir sıkıntısı oluşur. Çünkü anestezi verdiğimiz zaman akciğerde bulunan bu balgamlar ve nefes ses, seslerine ciddi bir daralma oluşur. Doğru bir tedaviyle astımı kontrol altına alındıktan sonra alınmasını öneriyoruz.
Sigara kullanımı ve astım rahatsızlığı sebebiyle doktorumuz Demet'in obezite ameliyatına hazır olmadığına karar verdi.
Sonuç olarak Demet Hanım, ben şimdi tedavinizi düzenleyeceğim. E, kontrol altına tutacağız sizin astım ve alerjiden dolayı. E, tedavi altındayken tekrardan tedavinin cevabını görebilmek adı altında bir iki hafta sonra tekrar bir kontrollerimizi yapacağız. O doğrultuda da gerekli bir operasyon halinde ya da bir anestezi almanız halinde tekrar görüşeceğiz bununla ilgili olarak.
Şimdi iki hafta tedavisi bitti. Tekrar e, göğüs hastalıkları değerlendirdi. Ameliyat için şu anda bir engel yok. Bizim ameliyatlarımız kapalı yapılıyor. Yani karnı açılmayacak. beş tane üst kısımdan beş tane delik açacağız sana. Oradan yaklaşık midenin yüzde yetmiş beş seksenini çıkartacağız. Tüp mide ameliyatı e, kısaca midenin e, yemek yediğimizde genişleyen kısmının çıkartılması demek. Yani biz bunda ne kadar miktarını alıyoruz? Genelde midenin yüzde yetmiş beşi bu ameliyatta çıkartılıyor. Ameliyat uzun değil. Yani yaklaşık kırk beş dakikada bitecek bir ameliyat. Ameliyattan toplam iki saat kalacaksın. Sonrasında biz seni yoğun bakıma alacağız. Yoğun bakımda bu gece yoğun bakımdasın. Yarın sabah da servis alacağız. Şu anda hastanın ilk karnına giriş işlemini yapacağız. Bunun için şu anda giriş yapacağımız yeri uyuşturacağız. Oradan optik kamerayla karın içinde bütün karın duvarlarını tek tek görerek gireceğiz. Daha sonra karnını karbondioksit gazıyla şişireceğiz.
Evet.
Ameliyata başlayacağız.
Tamam hocam, kolay gelsin.
Teşekkürler. Tamam, şimdi karnına giriyoruz. Şimdi karnını şişiriyoruz karbondioksit gazıyla. Şimdi karnın içine girdik. Şimdi diğer trokarlarımıza girip ameliyatımıza başlayacağız. Hastaya pozisyon verelim.
Yaklaşık bir saat sürdü bütün operasyonu düşünürsek. Ee, gayet başarılı geçti. Herhangi bir alışılmadık duruma rastlanmadı. Ekipçe gayet başarılı bir operasyona imza attılar.
Ameliyatla ilgili herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Ameliyat da çok güzel geçti. Hani ameliyat esnasında da bir problemle karşılaşmadık.
Unutmamalıyız ki ister kilolu olalım, ister sağlıklı kilomuzda olalım, sağlıklı yaşamın yolu sağlıklı beslenmeden geçer. Düzenli bir hayat, egzersiz ve dengeli beslenme ile kilonuzu, yani sağlığınızı, aslında geleceğinizi koruyun.